Evet arkadaşlar, Doktor Donate YouTube kanalında uzunca bir aradan sonra siz değerli dostlarımıza Şakir, sevgili A takımı oyuncumuz, moderatörüm Dead Warrior yani namı değer Neşter ve sevgili takipçim Kovboy ile birlikte sizlere bir video daha hazırlayacağız. Bakalım arkadaşlar, keskin nişancı modunda neler başımıza gelecek? İnanılır gibi değil. Evet beyler, bu kadar da abartmaya gerek yok değil mi? <laughs>
Yavuz abi.
Ha söyle.
Aynen. Yavuz abi bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Birinden istek şarkı var.
Senin adın nerede? Kovboy elinde Benim adım burada.
İstek şarkı mı var? İstek şarkı ne lan?
Abi senin şarkıyı.
Anlamadım ki. Ha? İstek şarkı neymiş? Gel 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 gel. Çakıl kızım çakıl. İn kızım in. Beyler bura çok karışık olur ya. Vallahi çok karışık olur burası da. Başımıza ne gelecek ben de bilmiyorum ha. Arkadaşlar iniyoruz da. İstek şarkı mı var? Neymiş istek şarkı la? Söyle bakalım. İnşallah bir aslan miyav dedi değildir. Bir aslan miyav dedi. Minnak fare kükredi. Fareden korktu minnak. Kedi fır uçuverdi. Bir aslan minnak dedi. Minnak fare kükredi. Evet beyler, sakin olun. Ben sesinizi şu an duyamıyorum. Abi ben VSS ile mi oynasam, ne yapsam ya? Beyler birbirinize yakın olun. Evet sesiniz geliyor. Şu an sesiniz açık. AVM mi buldun?
Abi AVM açtım.
Yavuz abi.
Evet abi. Atıyorum abi buradayım. Attım abi bak burada AVM.
Abi sen AVM'yi nasıl buldun la? Bu modda AVM var mı da?
Bilmiyorum abi. Valla ilk silahım AVM oldu. Hatta yanında da 20 mermi çıktı abi.
Yavuz abi.
Bilmiyorum ben de.
Arkadaşlar çok adam var burada. Şurayı bir temizleyelim, ondan sonra sohbet edelim, olmaz mı?
Abi bak şu da çok güçlü abi. Abi bak şu silah da çok güçlü abi MK. Oto çektim hepsini alırsın istersen vereyim. Ama oyun mermisi.
Yavuz abi.
Efendim kardeşim.
Oda kuracağız mı bugün?
Oda mı kuracağız?
Yavuz abi al al al.
Hah, ver şunu ya. Abi 3x'le adam vurmaya çalışıyorum. Alın alın alın. Karşı tarafta telgrafın üstünde duruyor beyler. Telefon direğinin üstünde bak. Bir
Yavuz abi ses.
Abi gördüm.
Gördüm.
Abi vurdum. Nasıl vurdum ya?
Kafam.
kim vurdu? Sen mi vurdun ben mi vurdum lan?
Yavuz abi, Yavuz abi kolum yok.
Ben bir tane vurdum abi. Seni vurdun. Seni vurdun.
Bayıldı mı?
Yok abi bayılmadı. Can gibi büyük ihtimal. Zıplaya zıplaya gidiyordu.
Yavuz abi kör oldum kendi emimden.
Tamam gel gel gel. Sol tarafa doğru gelin arkadaşlar. Alana doğru. Benim olduğum yerden. Oradan değil. Benim olduğum yerden.
Arkandayım Yavuz abi.
Bak adamlar bizi ghostluyor. Adamlar görüyor yani yerimizi bak.
Abi hala bana diyor. Bu adam da korktu.
Yedim. Kiti olan var mı?
Ulan. Hadi gidiyoruz. Soldan soldan alana doğru gidin. Alana doğru gidin. Adam tam köşede. O adam sıkıntılı ha. Başımıza bela olacak o adam.
Yavuz abi enerji falan var mı?
Yok yok yok. Şimdi bunların pazarlığını yapmayın çocuklar. Şuradan bir çıkalım. Bak burada çok adam var bak. Bir dikkatimizi dağıtmayın. Şuradan bir çıkalım, pazarlık yaparız hadi.
Tamam.
Hadi.
Pazarlığa birazdan başlayacağız zaten.
Vallahi biz pazarlığa başlayana kadar adamlar bizi pazarlamazsa. Vurdun mu la?
Oldu.
Evet abi.
O adamı mı vurdun? Bak dikkat et ha.
Evet abi bak senin üzerindeydi.
Enemies ahead.
Merdiveni.
Tamam aferin, çok güzel de. Dikkat et yani hani.
Şakir şuradakini vurdun değil mi?
Watch out.
Arkadaşlar bu VSS'nin 4x'i
Aa Şakir vuramamışsın Şakir.
VSS'nin şeyi hangisine giriyordu?
Marked a location.
Oo, dayımın çocuğu. Ne haber? Hangi kravatını?
Gel varıyor.
Gel gel gel.
Ya, öldürme başkanla. Ne yapıyorsun?
Beyler görüşte
Şakir kit var mı ya?
kit yok, sargı var bende.
Kanka vallahi bir tane.
Bende kit yok. Gençler bu şeyin X'i hangisine giriyordu bana bir söyler misiniz? VSS'nin X'i.
Ha, VSS mi abi? 4.
4x'e mi giriyor?
4x. Evet abi 4x. Zaten abi orada yazıyor VSS ve 4x sürün diye yazıyor.
Hani nerede yazıyor?
Abi bak 4 Agok bir de şey yazıyor.
6x dürbün. Ha 20.
VSS yazıyor.
Tamam 20 diyelim onu.
Abi alan dışısın.
Öleceğim o zaman. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ulan ölme ölme ölme.
Aslında.
Bana bir şey verin lan. Tamam vermeyin, geldim.
Yavuz abi bende hiçbir şey yok.
Yürü yürü yürü, içeri girelim. İçeri içeri. Şu öldürdüğümüz adam da yok muymuş? Öldürdüğümüz adam da.
Yavuz abi kit lazım bana şu an en fazla.
Oğlum bana her şey lazım ya. Bir dakika.
Abi takımdaki herkesin şu an ihtiyacı var abi takımdaki herkesin.
Ya herkesin ihtiyacı var. Hadi alana gidiyoruz, alana. Alana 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 hiç. Şu arabalar çalışmıyor mu beyler? Şu arabalar.
Lütfen Yavuz abi ya.
Abi yok abi o süs olarak koyuldu abi. Buraya cover olsun diye koyuldu. Yeni güncellemeyle geldi.
Abi böyle cover olur mu ya? Aa şimdi lazım oldu. İki tane teker yanına koyaydın da yanına bir tamir kiti ataydın da tamir çatır çatır tekere vura vura kangırttıra kangırttıra yapaydık da gideydik ya yolumuza.
O abi sana dediklerim ağır silah modunda var abi.
Allah Allah. İki tane teker koy
Yavuz abi.
Evet,
yanına.
Moderatör sen kim kalmış?
ağır silah modu var. Orada yapabiliyorsun.
Teker
Ağır silah modun abi artı olarak bir de şey var.
teker teker konuşun.
Helikopterleri var.
Sesler binişiyor. Kovboy ben seni kapatmak zorundayım abim. Kapattım. Çocuğun sesi hem karışıyor hem arka sesler geliyor falan. Mecbur kapatmak zorundayım kovboy. Her zaman bu çocukta ses sorunu var ya. Abim niye kulaklıkla oynamıyorsun? Bak yayına gidiyorsun. Canım kardeşim seni seviyoruz ama hiç dikkat etmiyorsun abim la.
Abi benim telefonda yan var.
Canını yediğim. Oğlum sen sistem polisi değil misin?
Yeni telefon olduğu için abi benimki yan
Dead Warrior. Niye bu adamları uyarmıyorsun? Nasıl sistem polisisin sen? He? Kerata.
Abi ben sana şeyde modum. Şu anda.
Ne? Ne?
Neydi ismi? Sadece şu sohbet modu moderatörüm abi. Diğerinde moderatör değilim.
Abi gel sana enerji verin. Bende enerji var.
Enerji, bana bir enerji verin ya.
Discord'da işte.
Bağrım yandı ya şu sıcakta. İçin için için.
Vallahi abi bir soluklan ya.
Oğlum bir enerji içitmediniz ya şurada bir. İçin için için.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Alan beni deniz abi alan tam şurada kapanacak. Alan şuralarda kapanacak.
Alan istediği yere kapansın abi. Biz yeter ki iyi oynayalım. Beyler şimdi benim sizden bir isteğim var. 6x hassasiyetimiz.
Abi bu çevreye gidelim abi. Belki kitmet bir şey çıkar.
6x hassasiyetim benim çok iyi lan. Ana çok iyi. O evlere gideceğiz zaten hadi. Bir aslan miyav dedi. Minik fare miyav diye kükredi. Fareden korktu çılgın zebra. Zebralar ai ai dedi. Bir aslan miyav dedi. Küçük fare kükredi. Fareden korktu hayvan oğlu hayvan.
İçeri gidelim.
Sonra ai ai dedi.
Beyler size bir soru.
Abi Salih ne yazmış biliyor musun abi?
Zebralar neden çizgilidir? Hadi bilin bakalım lan. Hadi bilin bakalım. Zebralar
Abi ben biliyorum.
Ne abi?
Zebra oldukları için.
diyorsun.
Ne abi?
Çok anlamlı bir cevap oldu. Başka bir cevap yok mu?
Ne abi ne?
Başka bir cevap yok mu? Oradan bana bir 4x verin bakalım. O adamda vardır gibi geliyor bana.
Abi 600 vereyim. 6 vereyim.
Ver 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 ver. Ver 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 zalim oy. Oy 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 hain oy. Vay kurbanım sana. Aa gel gel, içeride bir sürü 4x var la.
Abi bana 4x
Gelin la, alın alın. Şş, beyler.
Abi ben onunla ben de 4x var.
İçeride dolu la. İçeride dolu la.
Abi bu alan büyük ihtimal şeyde kapanacak ya.
Dedene rahmet dolu la. Beyler bir şey diyeyim mi? Babayı tuttuk. Hadi gidiyoruz, hadi hadi hadi. Hadi gidiyoruz.
Abi bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Bu alan denize kapanacak.
Bu alan denize kapanırsa ne olacak? Birbirimizi tavayla mı öldüreceğiz?
Yok abi tavayla da öldüremeyeceğiz. Şansa bana vur artık.
Nasıl öleceğiz o zaman? Allah Allah.
Alan vuracak abi sana. Sen vur.
Alanı öleceğiz abi.
Sen ne bir şey yapabileceksin ne edebileceksin.
Aha, aha adam. Oğlum adam hıyar gibi bana doğru geliyor lan. <laughs> Mermiye kapattı. <laughs> Adam hıyar gibi bana doğru geliyor la. Bildiğin Çengelköy hıyarı gibi la. Oğlum bu adam hıyar olabilir mi? He? Beyler bu adamda bir...
Belki abi böyle sulu bir hıyar olabilir ya.
Bence bir hıyarlık var bu işte ya. Arkadaşlar şöyle suyun altına dalabiliyordunuz. Hani niye dalmıyor bu? Ha, dal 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 dal.
Abi Salih var ya abi. Ne demiş biliyor musun abi hani tekeri teker alsaydık diye. Salih de demiş ki her teker bin UC'ye yazmış.
Her teker bir uyucu mi? <laughs>
Bin.
Salih iyice abarttı ya. Salih ne yapak koçum, teker mi toplayak şimdi yazıya ya bana? <laughs> Abi diyor 22 kilo alınca nasıl şaşırdı çocuk değil mi? <laughs> 17 kilo diyordu.
<laughs>
Bir aslan minnak dedi. Minnak yavru kükredi. Yavrudan korkan hayvan oğlu hayvan.
Ben bir çay mı?
Birdenbire cırt dedi. Bir aslan miyav dedi.
Abi Salih var senin bu şarkı çok sevdi ya.
Kim sevdi? Salih mi?
Salih Salih.
Arkadaşlar istek parçalar için ByNoGame hesabından sesli mesaj gönderebiliyorsunuz.
Salih zaten senin bu şarkıyı istiyordu abi.
Sesi duyarsam o türküyü söylüyorum. Ona göre. İstek şarkılar için ByNoGame'den
Oha. Abi Salih hemen atıyor abi.
atabilirsiniz arkadaşlar. Yaptık yani. Sizin için yaptık oğlum. Allah Allah. Her şey sizin için lan.
Yok abi, anlamıyorlar bunlar ya. İlle ille klasik vatandaş olacaksın. Klasik Türk milleti. Aha oha çüş diyeceğim ama. Oğlum nasıl çıkacağız biz o dik yamaçtan?
Abi biz bu dağa nasıl çıkacağız?
Ben de onu düşünüyorum şu an.
Dağa nasıl çıkacağız abi?
Vallahi geberdik biz. Biz geberdik abi, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Abi maçı beleşe verdik.
Maçı beleşe değil, maçı hıyar gibi verdik. Hıyar salatası gibi.
Abi işte, abi Baba nasıl çıkacağımızı biliyor muyuz? Baba nasıl çıkacağız?
Abi karşı tarafta adam dalın orada bizi bekliyor lan.
Aman aman.
Lan adam dalın orada bizi bekliyor. Oğlum dalın dalın.
Abi ben bir tenge bir hayalım oldu.
Dalın dalın, adam dalın orada. Oğlum adamı görmediniz mi?
Yavuz abi.
Sağdaki dalın orada lan. 65'te.
Gördüm de çıkamıyorum Yavuz abi. Sudan çıkamıyorum.
Nasıl çıkamadın?
Abi ben suda çıkıyorum.
Abi şuradan çıkmak oluyor. Şuradan çıkmak oluyor. Gelin gelin.
Oradan çıkmak oluyor da biz oraya nasıl geleceğiz işte. Sıkıntı orada. Ben şu an karşı kıyıya geçtim. Beyler size bir şey diyeyim mi? En son o tepedeki adam kaldı. Onu ben buradan vurabilirsem vururum. Vuramazsam babayı tutarız. Abi buradan nasıl çıkacağız biz ya? Beyler buradan çıkmanın bir yolu var mı ya? Anasını avradını.
Yok abi yok. Yok çıkamıyoruz yok.
Beyler ben size bir şey diyeyim mi? Botu öleceğiz ha. Botu ölmeyeceksek adam değilim ha.
Aynen abi. Ben de nasıl?
O tepedeki bot.
Abi ben çıktım abi ben çıktım ben çıktım.
Oğlum nasıl çıktın lan?
Ben de çıktım.
Bilmiyorum abi. Bir şeyler yaptım çıktım.
Ben de çıktım.
Abi 80 kaldım abi aşağıda.
Yes.
Oğlum ben hıyar mıyım? Niye bir tek ben kalıyorum?
Watch out!
Kaç lan lan lan.
Watch out! Marked a location.
<laughs>
Ya.
Süper, süper, süper. <laughs> Beyler dağda kaldım. <laughs> Dağda kaldık, oyunu kazandık beyler. Beyler şöyle ekran görüntüsünü bir alacağım da bu ekran görüntüsünü nasıl alacağım işte. Bir de bu var anasını avradını. Bunun ekran görüntüsünü ben nasıl alacağım kardeşim? Ha aldım. Evet arkadaşlar, birincilik geldi. Umarız beğenmişsinizdir. Ulan nasıl bir birincilik oldu ya. Gerçekten de son yılların en değişik maçı oldu. <laughs> Arkadaşlar dağda kaldık hıyar gibi. Hıyar salatası gibi dağda kaldık. Neredeyse ölüyorduk arkadaşlar. Gerçekten Türk televizyon tarihinde bir ilk oldu sayın seyirciler. Ana abi bu nasıl? Nasıl oldu?
Yavuz abi.
Beyler bu nasıl oldu ya?
Abi sen oraya çıkmayı nasıl başardın?
Vallahi ben de bilmiyorum nasıl başardım. Allah tarafından bir yol, gözüme bir yol gözüktü Allah tarafından, oraya yardırdım çıktım. Evet. Evet arkadaşlar.
Abi ben dedim ki abi ben eğileyim dedim. Belki çıkar dedim. Eğildim çıktım.
Erik Dalı. Erik Dalı'nı şu an söyleyemeyiz. Evet. Beyler teşekkür ettik. Elinize kolunuza sağlık. Hadi bakalım birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, gerçekten de bence güzel bir maçtı diye düşünüyorum. Arkadaşlar saatimiz geç oldu. İsterseniz ben yayını kapatayım. Ondan sonra da şeye geçeyim. Valorant'a geçeyim. Ben bugün sizlerle oynamaktan ve sizlere yayın yapmaktan memnundum arkadaşlar. İnşallah sizler de memnun olmuşsunuzdur. Söyleyeceğiniz bir şey var mı? Yok mu? A mı diyeyim, B mi diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? Evet. Evet arkadaşlar, söyleyeceğiniz bir şey var mı? Valorant'a mı geçelim beyler? Dağlara çen düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yanıma sen düşende. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekilde sonuçlandı. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşürüz. Umarız beğenmişsinizdir.